Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda TFF 2. Lig Beyaz Grup'ta 33. Haftada çarşamba günü saat 15'te oynanacak olan haftanın kritik mücadelesi Çorum Futbol Kulübü İnegölspor maçının öncesine özel olarak Furkan'la beraber konuşacağız. Furkan, öncelikle merhaba.
Merhaba Metehan.
Çok kritik bir maç. Bir tarafta son 6 haftada şampiyonluğa oynayan Çorum Futbol Kulübü, diğer tarafta da son 6 haftada can derdinde olan, ligde kalmaya uğraşan, devre arası çok kaliteli bir kadro kuran İnegölspor Çorum'da karşı karşıya gelecekler.
İnegölspor.
Önce bir hatırlatmalarımızı yapalım her zaman gibi.
Tabii.
Ardından da maçın öncesine geçelim. İnegölspor'da iki önemli eksik var. Onu da konuşacağız. Metin Can Cici ve Alperen Pak yok bu kritik maçta. Onu da söyleyelim.
Ömer Faruk Ermeş dönüyor ama onu da söyleyelim. %95 kadroda olacak.
Çorum'a gidecek yani.
Aynen.
Bakalım oynar mı oynamaz mı maç günde belli olur.
Hı hı.
Öncelikle izleyicilerimiz maç tahminlerimizi ve analizlerimizi, ayrıca spor haberlerini golvar.com'dan takip edebilirler. Kanalımızda bulunan videoların altında açıklama kısmında golvar.com'un linki mevcut. Oraya tıklayarak bizi golvar.com'dan takip edebilirsiniz. Ayrıca kanalımızdaki videoları abone olmadan izleyen izleyicilerimizden ricamız kanalımıza abone olup videolarımıza da beğeni ve yorum yapmaları. Bir de bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Instagram, Twitter ve Facebook'tan da Spor Trivela hesaplarından, özellikle Instagram ve Twitter'dan bizleri takip edin diyelim.
Bir de ekleme yapalım oraya.
Çünkü yap.
Katıl butonumuza da izleyenlerden destek olmalarını bekliyoruz.
Aynen.
Özel programların hem devam etmesi için onlardan da özellikle katıl butonumuza destek olmalarını bekliyoruz.
Doğru. Programlarımızı da paylaşmanızı da rica ediyoruz. Özellikle özel programları, çünkü takımlara yapmaya çalışıyoruz olabildiğince özel programları.
Evet.
İzleyicilerimizden ricamızdır. Sayfalarında paylaşabilirler. Sosyal medya hesaplarında, taraftar grupları da buna dahil.
Aynen öyle.
Önemli bir maç. Çok kritik bir maç. İnegölspor devre arası çok iyi takviyeler yaptı biliyorsun. Ocak ve Şubat ayında.
Hı hı.
İşte Volkan Altınsoy, Erman Bulucu, Metin Can Cici, Sefa Durmuş, Alperen, Ali Akkuş, Çorum'dan zaten geldi Ali.
Yasin Palaz, Alperen Pak, Gökhan Meral,
Gökhan, aynen çok önemli isimler.
Gökhan Siverek, eski kalecisi, Sefa Durmuş, yani Tarsus koalisyonu buraya geldi.
Gökhan Siverek. Hatta zaten İnegöl onu da saydık. Tarsus'un dağılması en çok İnegöl'e yaradı zaten. Oradan çok kaliteli futbolcular geldi.
Metin Can Cici zaten başta Kastamonuspor'da.
Kastamonu'dan. Metin Can bu maçta cezalı 4. sarı kartından dolayı. Alperen Pak da 8 sarı karttan dolayı cezalı.
Evet.
5+3 oldu. Tarsus'ta 5, burada 3.
Golvar'ın katkılarıyla devam ediyor.
Metin Can da Kastamonu'da 2, burada 2. Toplam 4 cezalılar.
Hı hı.
Hafta sonu oynayabilecekler. Bu maçta yoklar kritik maçta. Çorum'da da Sinan Kurumuş için ilginç bir maç olacak. Geçen sene Tarsus'tan takım arkadaşlarına karşı oynayacak. Erman'la çok kısa süre takım arkadaşı oldu ama Manisa'dan takım arkadaşı zaten ikisi. Sefa Durmuş da Tarsus'tan takım arkadaşı.
Volkan Altınsoy'la Alperen Park oynadı.
Volkan'la oynamadı. Volkan'la Hatay'da oynadı.
Hayır.
Tarsus'ta oynamadı.
Oynadı Tarsus'ta. Nasıl oynamadı? İyi hatırla.
Bir maç falan oynadı.
Tarsus'ta yani beraberdi sonuçta oynaması değil.
Çok az ama çok az.
Aynı takımdaydı yani aynen.
Hatay'da oynadı, şampiyon oldular.
Sefa Durmuş da beraberdi o yüzden.
Onunla uzun süre oynadı zaten. Volkan'la Hatay'da şampiyon oldular 2017-18'de.
Evet o zaman da oldular.
Orada arkadaşlar.
Aynen.
Ya ilginç bir maç olacak. Birbirlerini yakından tanıyan çok oyuncu var. İlk Çorum'un hafta sonu oynadığı maçla başlayalım. Çorum Bayburt'u yendi deplasmanda 2-0. Beklenildiği gibi zaten kazanması netti.
Aslında beklenilmediği gibi de zor kazandı.
Haklısın. Evet, beklenenden zor kazandı kadro kalitesine oranla.
O da oldu. İyi kapandı Bayburt.
Özellikle Suat'ın oyuna girmesinden sonra kazandılar. Bir de maçta olaylar olduğu söyleniyor. Oğuzhan Başkan'a sorabildin mi ya?
Yok sormadım da herkes zaten söyledi. Orada yöneticilerin, Bayburtlu yöneticilerin Oğuzhan Başkan'a bir tepkisi mi olmuş, saldırısı bir noktası olmuş.
Ben onu da anlamadım.
Onu da anlayamadık.
Bayburt'un bir hedefi de yok, amacı da yok. Ne oldu ki yani?
Aynen. O yüzden Çorum tarafına da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim bu konuyla ilgili.
Ama hani öyle bir fiili saldırı falan olmadı herhalde yani, değil mi? O kadar da değil yani.
Ya tartışma oldu. Öyle vurma vurma bir şey yok.
O kadar. Hani aynen. Allah'tan hani öyle şeyler olmasın zaten. Nasıl bir Çorum izledin cumartesi günü? Nasıl buldun? İkinci yarıda attı Çorum 2 golü de. Gökhan Karadeniz'in alveri 2'ye 1 yaptı.
Bir de Sinan'ın boş kaleye.
Suat zaten Sinan'a bomboş kaleye löp et bir pozisyon yaptı.
Aldı at dedi.
Sinan da golcü olarak ikramı geri çevirmedi.
Hı hı.
Nasıl buldun Çorum'u? Hoca Eren Aydın'la başladı tek forvette.
Evet.
Ben hata yaptığını düşünüyorum. Sinan bu takımda yedek kalamaz.
Çift oynamalı zaten. Hep söylüyoruz bu takımın. Öncelikle Çorum'un galibiyetini tebrik ediyoruz.
Tabii ki de.
Çorum Futbol Kulübü kazandı. Çorum taraftarları biliyorlar benim görüşümü. Ben Çorum Futbol Kulübü'nün şampiyon olacağını düşünüyorum. Urfaspor'un önünde. Ama şunu da söylüyorum. Şu an futbola baktığımız zaman da, oyuna baktığımız zaman da Çorum Futbol Kulübü maalesef iyi futbol oynayamıyor. Urfaspor daha iyi bir futbol oynuyor. Çorum'da ama iyi oynamazken de kazanmasını da biliyor. Bu da çok önemli. Bunu da söyleyelim.
Bireysel yeteneklerle götürüyor Çorum.
Evet. Ama oyun noktasında da bana göre düzeltmesi gerekiyor. Çünkü Çorum'un kritik maçları da var. Bu da kritik bir maç. Erzincan deplasmanı var. O Düzce maçı olacak.
İçeride o.
O yüzden hani Çorum'un belli noktalarda biraz daha oyununu iyileştirmesi gerekiyor.
Doğru. Kesinlikle.
Ama benim görüşüm yine aynı. Hala aynı. Tekrardan da söylüyorum. Ben Çorum Futbol Kulübü'nün şampiyon olacağını düşünüyorum. Ha belki de ben yanılacağım. Urfa olacak. Ama futbol görüşüm anlamında bu benim böyle.
Çorum için bu hafta çok kritik.
Hı hı.
Önce İnegöl, sonra Erzincan maçı. Eğer bu iki maçtan 6 puan alırsa bence Düzce'yi yener Çorum. Bu iki maç çok kritik.
Ben bir şey demem ya. Her maçı ben maç maç konuşurum.
Ya Düzce savunmada çok hata yapıyor ya, o yüzden diyorum.
Ben maç maç konuşurum her maçı.
Peki.
Hiç beklemediğin maçta tıkanırsın, takılırsın. Her şey olabilir. Sonuçta bu Düzcespor Bayburt gibi değil. Tarsus gibi değil.
Tabii tabii aynen.
O yüzden yani ben maç maç konuşurum. O hafta bir şey olur. Allah korusun sakatlıklar, işte kart cezalı olur, eksiklerin olur. Sıkıntı yaşayabilirsin. Bir de Düzcespor playoff oynayan bir takım. Sert bir maç. Şimdi mesela bu İnegölspor maçı da aynı şekilde zor bir maç. Mesela bu maçta İnegölspor puan alırsa sen şaşırır mısın?
Ben şaşırmam, İnegöl'ün iyi bir kadrosu var.
Düzce alırsa şaşırır mısın? Şaşırmazsın. O yüzden.
Düzce'nin ikinci devredeki çok kötü halinden dolayı Çorum'un, ya şöyle, Çorum için bu hafta çok kritik. Çünkü bu hafta 6 puan alırsa İnegöl ve Erzincan maçlarından 4 günde Çorum inanılmaz moral motivasyon bulur.
Hı hı. Yani ben Çorum'un şampiyon olacağını söylüyorum. Bak ona rağmen Düzce maçı kazanır demiyorum. Maç maç konuşmak önemli.
Erzincan maçı da çok kritik, İnegöl maçı da çok kritik öncelikle.
Çok zor maçları var. Yani o yüzden zaten fikstürde 3 tane zor maç var. Düzce, Erzincan bir de İnegöl maçı bu maç.
Üst üste o 3 maçta hatta.
Çorum için aynen öyle. Bu maçlardan galibiyette kesinlikle çıkması gerekecek Çorum'un. Şimdi Çorum Futbol Kulübü'nün şöyle bir istatistiği var. Beyaz grupta iç sahada en iyi performansa sahip birinci takım. Birinci sırada 15 maç, 1 galibiyet, 11 galibiyet, 2 beraberlik, 2 de mağlubiyeti var.
11. Aynen.
36 gol atarken bu takım sadece 12 gol yedi. Maç başına 2'nin de üzerinde gol atıyor. Maç başına da 1'in altında 0.85 gibi de gol yiyen bir Çorum var. 15 maç sonunda 35 puanı var. Artı da 24 avarajı var Çorum Futbol Kulübü'nün. Bu da Çorum'u ön plana çıkartan noktalardan birisi oldu. İkinci sırada Amedspor geliyor.
Kesinlikle öyle oldu.
Üçüncü sırada Urfa Erok geliyor aynen.
İç sahada. Aynen. Ya şöyle bir durum var. Çorum iç sahada bir Amed'e bir de Ankara'ya kaybetti. O da hatta üst üste geldi. Nobre'nin doğru.
2-0, 3-1.
Hatta Nobre'nin orada 4 maçta bir puan aldığı bir periyot vardı Mert Nobre hocanın.
Erok maçı da vardı bir de deplasmanda mağlubiyet.
İstanbul'da Erok, içeride Amed, Ankara, bir de deplasmanda Tarsus.
Evet.
Orada 4 maçta bir puan alınca Atakan Akkaynak dehşet bir gol atmıştı.
1-1 bitti Tarsus'ta da. Uzaktan felaket attı.
Aynen, müthiş bir goldü. Orada zaten Nobre hocanın hani fişi çekilmişti yönetim tarafından, işi bitmişti, gönderilmişti. Amed orada aldı iki mağlubiyette. Ondan sonra bayağı bir toparladı.
Amed değil, Çorum aldı orada.
Çok pardon, Çorum Futbol Kulübü. Çorum içeride bir de Tarsus'a 9 gol atınca o biraz o gol averajı düzeldi içerideki, o da var. Hani daha çok gol atması.
Evet, 15'ti normalde, 9 attı, 24 oldu.
Aynen öyle. Ya Çorum iyi gidiyor. Hani şöyle oyun olarak belki tat vermiyor ama çok kaliteli futbolcular var. Şimdi Gökhan Karadeniz falan bu ligin çok üstünde oyuncular.
Kesinlikle.
Bir şekilde hallediyorlar ki o Çorum Ozan Sol'dan hiç faydalanamadı maalesef geldiğinden beri, ona rağmen.
Aynen.
Ama şöyle bir şey var, ben Hurşit'te bir form düşüklüğü görüyorum.
Evet, Hurşit de biraz aynen
İlk geldiği maçlara göre Soma'da falan çok iyi oynadı. Hurşit'in bir bahtsızlığı oldu ilk geldiğinde. Golleri sayılmadı.
iptal edilmişti.
Ondan sonra Hurşit'te de bir düşüş oldu.
Ama Hurşit Taşçı, Hurşit Taşçı yani. Kaliteli bir futbolcu. Her an devreye girebilir.
Kesinlikle. Şimdi ben haftalardır bir konuya vurgu çekiyorum. Dikkat çekiyorum. Çorum Futbol Kulübü'nde avaraj noktasına biliyorsun. Sana göre bu ciddi bir tehlike değil mi şu anda? Bak Urfaspor her maç 5-6 atarak gidiyor. Avarajı şu an 46 oldu. Çorum 35'te kaldı. 11 avaraj var. Artı 11. Çorum'un zorlu maçlarından bahsediyoruz. İnegöl, Erzincan, Düzce. Bunlar da takılabilir. Ben şampiyon olacağını söylüyorum evet ama ben bunu söylüyorum diye bu bir haşa Allah'ın ayeti falan değil.
Tabii canım.
Veya anayasanın değişmez işte kuralı, sözü falan da değil.
Tabii. Kuralı değil.
Takılabilirler. Biz her şeyi işin içine katarak yorumlarımızı yapıyoruz. Ve bu da ikinci ligin en can alıcı noktası yani avaraj. Çünkü ikili avarajlar eşitse genel avaraja kalıyor. Eğer tam tersi olsaydı 46-35 devam edip Çorum ama iki avarajda önde olsaydı hiç zaten avaraja bakmayacaktık. Sadece diyecektik ki Çorum maçlarını kazanması yeterli diyecektik. Ama şu anda, gerçi şu anda da aynısı var.
Çorum 6 maçında alırsa çıkıyor.
Ha, gene aynısı var. O ayrı bir şey ama şöyle derdik yani berabere kaldıkları zaman da derdik puan olarak Çorum avantajı derdik.
Şampiyon olacak. Bir beraberlik hakkı olurdu.
İkili avarajdan dolayı.
Bir tane.
Aynen. Ama şu anda o da yok. Yani ben bu noktayı görüyorum. Bunu kimse görmüyor. Hatta bize yazıyorlar. Siz niye avaraja bakıyorsunuz diye. Ya avarajı zaten işin içinde var. Mesela Samsunspor işte 20-21 sezonunda ikili avarajdan çıkamadı.
Bir golden bir golden.
Playoff'a kaldı. Puanların üçü de aynıydı takımların.
Doğru.
Samsun avarajı düşük olduğu için 3. sırada kalıp playoff'a kaldı.
Aynen.
Playoff'ta da elendi.
Çıkamadı.
Yani o yüzden avaraj çok önemli. O yüzden taraftarların buna da dikkat etmesi gerekiyor. Yani işin içine katması gerekiyor. Çorumlu oyuncuların da bence buna biraz dikkat etmesi gerekiyor. Şimdi taraftarlar şunu düşünüyor. Biz zaten her maç alırsak çıkıyoruz. Avaraj ilgilendirmiyor bizi.
Doğru.
Ama sen puan kaybetme ihtimalini göz önüne alacaksın. Sen her maçı kazanamayabilirsin. Örnek veriyorum. Şimdi Urfa bir hafta bay geçecek çarşamba günü.
Pazar günü oynuyor aynen.
Diyelim ki Çorum maçını kazandı. 66 oldu, öne geçti. Tamam mı?
Lider oldu.
Ardından diyelim ki Çorum bir maçta kaybetti. Erzincan deplasmanında diyelim. Ama Urfaspor'da geldi bir haftada berabere kaldı. Puanlar eşit oluyor.
Doğru.
Eşit olduğu zaman Urfaspor lider oluyor. Avaraj önde.
Kalan maçlarda zaten Urfa'nın fikstürü daha güzel.
Bir de avarajda fikstür olarak dediğin gibi Çorum'un fikstürü daha zorlu.
Rakipleri. Rakipleri daha güzel gibi. Doğru.
Urfaspor'un fikstürü daha kolay. Ben buna rağmen Çorum şampiyon olacak diyorum. Ama işin içine bunu katıyorum.
Bir de Çorum gol averajında Urfa'yı yakalayamaz görünen o.
Yakalayamaz. Çok zor.
Aynen. Anormal skorlar olması lazım.
Öyle bir maçı kalmadı çünkü.
Doğru.
Bak maçların zorluğuna bak. Hepsi neredeyse zor.
Doğru.
Şimdi sayayım öncelikle ben.
Tabii ki.
İnegöl maçı zor.
Çok kritik. Can derdinde.
Erzincan zor.
Tabii.
Düzce zor.
Playoff yani.
Menemen zor değil. Çünkü Menemen'in bir hedefi yok.
Rahat.
Isparta'nın da bir hedefi kalmayacak o zaman. Ligde kalacak.
Kalmaz.
Arnavutköy maçı da son hafta eğer Arnavutköy'ün playoff şansı olursa O zaman işin rengi farklı olur. Onu sana söyleyeyim. Son haftada.
Olmazsa Çorum alır ama rahat bence. Ya Arnavutköy amaçsız kalırsa
Olmazsa hedefi amaçsız kalırsa o zaman da Arnavutköy maçında Çorum'un avantajı %99.
Çorum avantajlı olur. Yüksek olur. Tabii çok yüksek olur.
Bu da ayrı bir şey.
Kesinlikle.
Şansı yüksek ama net olarak şimdiden kazanır diyemeyiz. En büyük örneği var. Futbol bu. Fenerbahçe gitti son hafta Denizlispor'a berabere kaldı, şampiyonluğu verdi.
Fenerbahçe zaten o konuda master yaptı. 3 tane son maçta kaybetti.
Trabzonspor'a verdi. Yani futbolun doğasında her şeyi düşünmemiz gerekiyor.
Süper finali kaybetti Galatasaray'a. Tabii tabii.
Biz mesela görüş belirtirken, yorum yaparken her şeyi işin içine katıyoruz. Ben şampiyon olacağını söylerken bunları da söylemek zorundayım. Şimdi ben mesela şunu diyebilirdim. Bazıları Türkiye'de genelde bunu söyler. Ya ben zaten takımın şampiyon olacağını düşünüyorum. Avarajı niye işin içine katayım der. Veya işte maçların zorluk derecesini niye işin içine katayım der. Bunları da söyleyeceksin çünkü şimdi mesela ne diyoruz? Çorum kötü futbol oynuyor. Sen Erzincan'da aynı futbol oynadığın zaman da seni cezalandırabilecek oyuncular var. Ali Yavuz Kol çıkar. Her ne kadar performansı bu sene kötü olsa da Samet Akaydın bir çıkar. Bir tane atar gol. Seni yakar o gün.
Samet Karakoç.
Samet Akaydın ya.
Samet Akaydın Fenerbahçe'de ya.
Pardon ya. Sinan Akaydın ya.
Sinan.
Samet Akaydın nereden çıktı? Sinan Akaydın bir çıkar. Seni o gün zora sokar. Puan kaybettirir sana. Böyle oyuncular var. Tam tersi Düzce'de sen diyorsun ya mesela son dönemde performansı kötü diyorsun.
Düzce'nin.
Ama o gün gelir iyi oynar bu takım. Öyle bir takım çünkü.
Düzce mesela kötü giderken Erzincan'ı yendi deplasmanda.
He.
Olabilir.
Yani o yüzden sen mesela diyorsun ya performansı kötü. Şimdi bu performansı kötü ikinci devre ama bu her hafta aynı gidecek diye bir şey yok.
Ya ben orada şöyle düşünüyorum.
Gelir o maçta iyi oynar mesela, anladın mı?
Çorum deplasmanda Erzincan'ı yenerse o gazla yener diyorum o yüzden.
Belli olmuyor işte. İşte hiç belli olmuyor.
Ya Düzce gazı kaçmış kola gibi şu anda ya.
Ya şu anda öyle de yani belli olmuyor işte, futbol bu.
Ramazan'dayız, özür diliyorum. Hani içecek yemek örneği vermeyeyim de.
Şimdi mesela sen diyorsun ya tadı kaçmış diyorsun Düzce'nin.
Düzce'nin havası yok ya.
Şimdi Düzce Çorum maçına kadar kaç hafta var? 1, 2, bu 3. hafta. Düzce gelir şu iki maçı alır, havalı girer Çorum'a, farklı olur o zaman. Anladın mı?
Bugün ayın 17'si.
Hiç ne bakıyorsun? Gerek bakmana gerek 30 Nisan'da maç.
Pardon. Pazar gününe geliyor hatta. Aynen.
Şimdi 30 Nisan'a kadar oynadığı maçları Düzce aldığı zaman da bu sefer havası nasıl olacak? Onu hesaba katıyor musun hiç? O zaman da tam tersi olacak diyeceksin ki Düzce işin içine girdi.
Yani.
Kafa olarak toparladı. Çorum maçına daha havalı çıktı diyoruz.
Ya Düzce Spor bana o şeyi vermiyor maalesef.
Diyeceğiz yani daha doğrusu.
Hani o yüzden diyorum. Ama Düzce Afyon'u yenerse deplasmanda mesela
Ya şu an vermiyor. Ben de sana onu diyorum zaten. Bak şu an vermiyor diyorum ki o maça kadar oynayacağım maçlardan iyi sonuçlar çıkartırsa diyorum.
vermiyor.
Kafa olarak toparlar. Playoff olarak da şansını yukarıya çeker.
Düzce ilk devre Çorum'u yendi mesela. Hafta içiydi maç.
E şimdi tam tersinden alıyorum. İki tane maçı üst üste bak Çorum'un.
Erteleme maçı.
Hem Çorum hem Erzincan. Hem Erzincan hem Düzce.
Düzce.
İkisi de direkt rakip şu anda şeyde, playoff'ta. E bu iki takım birbirini takip ettiği için bunlar bilmiyor mu şimdi?
Tabii.
Düzce diyecek Erzincan'la oynuyor Çorum. Erzincan Çorum'la oynuyor diyecek.
Hatta diyecek ki haftaya da biz onlarla oynayacağız. Bu hafta Erzincan puan kaybedebilir diyecek.
Tabii.
Düşünecek. Ona göre biz reaksiyon alalım diyecek. Hoca da bunları çalışacak. O yüzden Çorum'un bu saatten sonra her şeye dikkat etmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Mesela diyorsun ki Suat Kaya mesela maçı çözdü diyoruz Bayburt maçında.
Suat iyi oynadı.
Diyelim ki Suat Kaya o gün gününde olmasa çözemese ne olacak?
Zaten Çorum Bayburt'u yenemeseydi ciddi sıkıntı olurdu.
Düşün bak, Bayburt maçında bu performansı sergileyip zor kazandı. Düzce daha iyi bir takım diyoruz. Veya Erzincan daha iyi bir takım diyoruz. Ama tabii ki o haftalarda konuşacağız. Ha, belki ne olacak o hafta geldim mi? Sallıyorum, inşallah olmaz tabii ki de. Düzce'de demek ki 2-3 tane sakatlık olacak. Veya birkaç cezalısı olacak. Hani hafta hafta maçları konuşmak daha net. Ha, Bayburt maçını sen zaten 20 hafta önce de söyle kazanacağını.
Tabii.
Kimse bir şey demez. Tarsus maçına, Sivas maçına da söyle. Ama bu takımların dışındaki maçlarda haftalık olarak konuşmak daha önemli diye düşünüyorum.
Ya ben onu şundan diyorum. Çorum Erzincan'ı yenerse deplasmanda bence çok büyük bir gaz alır arkasına. İnegöl ve Erzincan'ı üst üste yenerse.
Bakalım. Ben zaten Çorum'un şampiyon olacağını söylüyorum.
Büyük moral olur çünkü.
Ama ben işin içine her şeyi de katmak zorundayım.
Zaten Çorum'un kadrosu Urfa'dan daha iyi ama Urfa daha iyi top oynuyor.
Evet, bunu söyledik. Yani Çorum maalesef iyi futbol oynayamıyor.
Yani Çorum kadrosunun hakkını veremiyor futbol olarak bence.
Sence niye öyle iyi oynayamıyor? Hocanın dokunuşlarından dolayı mı? Yani dokunuş <clears throat> derken maç öncesi konuşmaları, oyuncularına verdiği direktifler, işte oyuncularını gazlaması falan, bunlardan dolayı mı? Yoksa takım içerisinde sorun demiyorum, yanlış anlaşılmasın.
Çorum'da bir sorun yok zaten.
Oyun anlamında bir kopukluk mu var oyuncu, bölge anlamında?
Ben rakiplerin Çorum'a daha motive olduğunu düşünüyorum ekstra. Çünkü çok büyük isimler var isim olarak diğer takımlara göre. Bu ligin en iyi kadrosu Çorum'da ikinci ligde. Beyaz grup, kırmızı grup
Peki tam tersinden alayım. Urfa'da herkese 5-6 atarak gidiyor. Ona bakarsan o zaman rakiplerin de böyle giden bir takıma karşı daha fazla da asılması gerekirken ona da asılamıyorlar mesela.
lazım. Ama Urfa kadrosuyla Çorum kadrosuna bakınca ben Çorum maçlarında rakiplerin daha asıldığını, motive olduğunu görüyorum.
Hı hı.
Benim görüşüm o.
Osman Bodur'la Ahmet çok fazla bir şekilde iyi mücadele ettiler Bayburt maçında. Onlar bayağı bir böyle, Osman Bodur da eski Çorumlu biliyorsun.
Motiveydi.
Çorum'da futbol oynadı.
Ondan dolayı da zaten ekstra motivasyonla oynadı.
Biraz daha böyle kendisini göstermek istedi.
Doğru.
Aa, Osman Bodur zaten kötü bir oyuncu değil.
Değil.
Bayburt'ta kalmasını da yani gitmesi daha doğrusu kimseyi yanıltmasın.
Gitmesi daha doğrusu. Adıyaman'dan gitti ya maalesef depremden dolayı.
O da zaten bence yanlış bir kariyer planlaması. Hatta belki boş kalmamak için gitmiş olabilir ama Bayburt'a gitmesi bence yanlıştı.
Haklısın, katılıyorum. Ben de orada seninle aynı görüşteyim.
Rakibine göre geçelim.
Tamamdır. İnegölspor'da bıçak sırtında. Kalan 6 hafta. Bir de ben az önce şeye baktım. Playoff'ta Ankaraspor şu an playoff'taki takımların içinde Ankaraspor'un 5 maçı kaldı.
Hı hı.
Düzce'nin 6, Erzincan'ın 6. Onlar da sonuna kadar asılacak tabii ki. Hani Düzce ve Erzincan'ın Ankaraspor'dan bir maç fazla yapacak olması da onlar için avantaj.
Aynen. Sen İnegöl'ün oynayacağı maçları say.
Bu dönem.
Ben burada açtım.
Vallahi İnegöl'ün tamam.
Yorumlarımızı yapalım hani. Maçlarını söyle. Ardından da
Ya İnegöl Sivas'ı yener. Tarsus'u da yener. İnegöl'ün puanı kaç? 35. 41 olur. Banko.
Ben Amedspor'un durumundan dolayı İnegöl'ün Ahmet'ten puan çıkarabileceğini düşünüyorum. Ahmet iyi durumda değil.
İhtimali var zaten. Aynen öyle. Erok maçından da puan alma ihtimali var zaten.
Ankaraspor'un ben playoff'a kalacağına inanmıyorum. Ama Ankaraspor'un o maçta playoff'a kalma şansı olabilir. O maç çok kritik. İnegöl Erok maçı şöyle olabilir. İnegöl Erok'tan puan alabilir evinde. Çünkü Erok bence %100 playoff'a kalacak. Çünkü Erok'un iki tane çok güzel maçı var. Tarsus Bayburt 6-6 puanı garanti.
Aynen.
Erok belki o maçta bir motivasyon düşüklüğü yaşayabilir İnegöl maçını. Çünkü Erok playoff'a şey olabilir, kanalize olup biraz şey yapabilir. Zaten son hafta Tarsus'la oynuyor. 3 puanı garanti.
Tarsus son hafta bırak. 100. haftada oynasan kazanırsın zaten.
Aynen, ne zaman oynarsa oynasın. Artı 6 puanı garanti İnegöl'ün. İç sahada Sivas'ı da yener Tarsus'ta. Ahmet'ten bir alabilir. Erok'tan da en kötü bir alabilir. İnegöl her türlü yırtar zaten.
Hı hı. Aynen. İnegöl zaten her türlü ligde kalır.
İnegöl ligde kalacak. Seneye de iddialı bir kadro yapacak bence. Görünen o.
Tam tersi. Ligde kalacak.
Ya bu kadronun üstüne.
Şu mevcut kadroyu koruyacak.
Aynen yani.
Üzerine hamle yapacak.
Ya bu kadro da iddialı bir kadro da bunun üstüne.
Bir de tam tersi bana göre, bu benim kendi görüşüm, Bahattin Hoca'yla da devam etmesi gerekiyor.
Kalmalı hoca.
Kalmalı yani.
Zaten İnegöl'de şöyle bir şey var. İnegöl zengin bir mühit biliyorsun. Mobilyacıların falan olduğu yer hep böyle.
Hı hı.
Hatta Batman maçından önce prim açıklandı hep. Gördün mü onu? Mobilyacılar falan hep böyle.
Zaten Kani Başkan da mobilyacı.
Kani Başkan'ı ayrı tutuyorum. Zaten kulübün başkanı da.
O da onun çevresindekiler demek ki dediğin gibi hani aynı iş yapanlar.
Aynen. Mesela şöyle bir firma 200 bin, bir firma 30 bin, bir firma 25 bin. Biri işte farklı meblağlar.
Hı hı.
Sezon sonuna kadar kalan maçlar için prim açıkladılar hep. Ya İnegöl'de o bölümde para da var.
Bütünleşme de var.
Heh, aynen oradan bir şey yapıp İnegölspor önümüzdeki zaten bu kadro gayet iyi. Bu kadroya 8 tane falan üst düzey oyuncu alırsa 7-8 tane.
Özellikle forvet hattını doldurup.
Doğru, forvet şu an kara delik. Ömer Faruk'u da alternatif tutabilir. Ömer Faruk alternatif için bence kötü oyuncu değil. Gol yüzdesi de fena değil, ben sana söyleyeyim.
Hı hı.
Oynadığı maçlarda atıyor yani.
Vallahi şampiyon olan takımların bence çok daha üst düzey forvetleri ihtiyacı var.
Kötü değil.
Onu zaten yaz döneminde konuşuruz da.
Zaten Ömer Faruk birinci forvet olamaz. Ama 3 forvet yapacaksan olur.
İkinci de olamaz.
Tuzla'nın şampiyon olduğu sene 3.
Hı hı.
forvetti Ömer Faruk.
Onu zaten yaz döneminde de çok detaylı konuşuruz.
Onu konuşuruz. Ya İnegölspor devre arası çok iyi bir kadro kurdu biliyorsun.
Hı hı.
Afyon deplasmanında aldığı çok kritik bir galibiyet.
Ekstra.
Orada çok önemliydi.
O ekstra oldu zaten.
İnegöl taraftarı da Çorum'a gidecektir. İnegöl'ün de iyi bir taraftarı var. Efsane maraton taraftarı, hani biliyorsun taraftar grubu çok iyi destekliyor. Nasıl bir İnegölspor bekliyorsun? Bir de Batman maçında İnegöl'ü nasıl buldun? Ersel uzun topta bulduğu topu önünde çok iyi kullanıp golü attı.
Dakika 81.
İnegöl'ün Urfa deplasmanı bence bir done. Orada darma duman oldular maçın başında.
8-0. İyi toparladılar ama sonra da.
10 dakikada 3 gol yediler. Darma duman oldular. O maçtaki hata yaparlarsa gene duman olurlar. Çorum'un çok iyi bir kadrosu var.
Korumacı başlaması lazım maça. Oyunu tutması lazım.
İnegöl'ün aynı Düzce deplasmanındaki gibi akılcı oynaması lazım. Nasıl bir İnegöl bekliyorsun? Batman maçında da İnegöl'ü nasıl buldun?
Şimdi İnegölspor'u öncelikle tebrik ediyorum. Batman maçında aldığı galibiyetten dolayı.
Tabii.
Sen İnegölspor net kazanır dedim. Ben biraz ortalıydım maçta.
Net almadı da kazandı. Hani net kazanamadı.
Yani kazanır anlamında söylüyorum.
Aynen.
Ben de bir görüş belirtmemiştim. Çünkü çok zorlu bir maçtı. Beklediğim gibi gitti zaten. 81'de geldi gol. Kilit zor açıldı. Şimdi İnegölspor deplasmanda en kötü performansa sahip takımlardan birisi. 15 maçta 3 galibiyet, 3 beraberlik, 9 mağlubiyet, 11 gol atıp sadece 11 gol attı.
9 yenilgi aldı.
28 gol yiyen bir İnegölspor var ki zaten ilk dönemdeki kadro çok kötüydü ilk devredeki. Zaten bunun karşılığında bu performans var.
Cılızdı.
Şimdi İnegölspor'da şöyle bir nokta var. Bu takım zaten ligde kalacak. Biz zaten devre arasında yapılan hamlelerden sonra Bahattin Hoca seçiminden sonra da hocayı doğru seçtiler.
Taşkın Hoca gitti biliyorsun o ara.
Aynen o yüzden. Mesela şimdi tam tersini alayım.
Bahattin Hoca geldi.
Kadro iyi olur. Yanlış bir hoca seçselerdi o zaman ben net olarak bunu söyleyemezdim.
Doğru.
Hocayı da doğru seçtikleri için İnegölspor'un ikimiz de zaten ligde kalacağını söyledik. Şu anda puanlar eşit de gitse ben kalacaklarını düşünüyorum. Batman maçında da İnegölspor iyi bir futbol oynadı ama ya İnegölspor'da ciddi anlamda forvet sıkıntısı var. Devre arasında da bunu söyledik.
Forvet yok zaten.
Yıllardır İnegölspor'da forvet sıkıntısı var. Devre arasında bu da çözülemedi ki. Zaten havuz dar. Hani üst taraftaki takımlar bile forvet noktasında birçok noktada istedikleri oyuncuyu alamadılar.
Bir de ikinci ligdeki iyi golcülerin bazıları üçüncü lige gidince Batuhan Er'le Tahir Babaoğlu, senin de dediğin gibi havuz daraldı.
Evet, havuz iyice daraldı. Aynen, havuz çok daraldı. Şimdi İnegölspor'un Çorum maçında yapması gereken tek bir şey var. Urfaspor maçındaki gibi savruk başlamaması gerekiyor. Kesinlikle korumacı başlaması gerekiyor.
Tabii.
Oyunu tutması gerekiyor. İlk 25-30 dakika oyunu tutarsa İnegölspor için oyunun gidişatı daha iyi olabilir. Mesela bak Bayburt oyunu tuttu ilk yarıda ama tabii ki Bayburt'un kapasitesi belli. Onu cezalandırabilecek oyuncusu yok ama İnegölspor'un cezalandırabilecek oyuncusu var.
Doğru.
O yüzden önemli olan ilk 30 dakika oyunu tutup rakibini biraz tartması gerekecek.
Kesinlikle. İnegölspor erken bir gol yerse gene dağılabilir.
Kesinlikle aynen.
O çok kritik olacak.
Çünkü Çorum taraftarının da gazıyla beraber farklı olabilir iş.
Hafta içi 15'te tribünler dolu olur mu ki?
Erok maçında doluydu. Yine dolar.
Full çekebilir mi diyorsun?
Aynen, Erok maçında full çekti. Bu maçta çeker. Çorum şampiyonluğa gidiyor. Bu saatten sonra Çorum'u kimse yalnız bırakmaz tribünde.
Bırakmamaları da gerekiyor.
Taraftar bırakmıyor zaten. O yüzden bu maçta da dolacak.
Kesinlikle dolması lazım. İnegölspor'da da çok tecrübeli futbolcular var. Sefa Durmuş, Yasin, Volkan Altınsoy, Erman Bulucu, Gökhan Meral, Yılmaz Özeren.
Stoper hattı özellikle. Yasin Palaz.
Yılmaz Özeren de Sinan Kurumuş'un eski takım arkadaşı. Hatay'da şampiyon oldular beraber.
Aynen.
Çok önemli futbolcular var ama Alperen Pak'la Metincan'ın eksikliği çok ciddi eksikler. Ne dersin?
Daha çok bence Metincan'ın.
Alperen de önemli, forvette oynatıyor hoca onu.
Ya Alperen Pak şimdi şöyle, Alperen Pak'ı forvette oynatıyor ama Alperen Pak zaten forvet değil.
Sol açık Alperen.
Net olarak. O yüzden hani ben onu çok kayıp forvet olarak kayıp görmüyorum. Çünkü forvet oyuncusu değil. Örnek veriyorum sana, Metincan Cicin %100 kayıp. Çok önemli bir oyuncu.
Ama Metincan son iki maçta o yedek kaldı.
Araya bir top atar. Normal.
Afyon ve Batman maçında.
Normal.
Sence Bahattin Hoca Metincan'ı kesti mi?
Bence
Memnun değil mi acaba performansından?
bir sakatlık durumu da olabilir. Bir problem olabilir. Belki maçın çalışma anlamında, taktiği anlamında öyle yapmış olabilir. Çünkü biliyorsun Afyon maçını şöyle düşmüştür belki. Ben oyunu tutayım. Belli bir dakikaya kadar işte 60'tan 70'ten sonra Metincan'ı alayım, bir etki eder diye düşünmüş de olabilir. Net bir yorum yapamıyorum. Taktiksel olarak da olabilir. Oyuncuda bir sıkıntı da olabilir. Ama Metincan Cici her takım için, hangi takımda oynuyorsa oynasın, çok önemli bir oyuncu olduğu için.
Önemli bir oyuncu. Bu lig için özellikle.
Aynen, ben o yüzden Metincan Cici'nin eksikliğini daha önemli görüyorum. Çünkü Alperen Pak forvet oyuncusu değil zaten.
Değil ama Ömer Faruk ne kadar hazır işte, o da sıkıntı.
Bakalım.
Hücum, İnegölspor'un hücumu tamamen Niyazi Batuhan'ın üstüne kalabilir.
Kara delik. Aynen.
Alperen yok, Metincan yok.
Niyazi Batuhan'ın performansı ilgili sana eleştiriler var. Sen diyordun ya hani bal yapmayan ağır 5 tane pozisyona giriyor.
Ama top taşıyan tek oyuncu o.
İşte şey, aynen 5 tane pozisyona giriyor. İşte bir tane atsa 4 tane kaçırıyor falan.
Bitiriciliği zaten iyi değil de bu sene çok. Ama topu getiren adam o.
Hı hı.
Mesela Afyon deplasmanında tüm oyun Niyazi Batuhan'ın üstünden döndü. Herkes onu arıyor.
Hı hı.
Bir de Ersel eski halinden biraz uzak. O da yakıyor İnegöl'ü.
Ersel çok sakatlanıyor zaten fiziksel olarak.
Ersel tam sağlıklı olsa en uçta oynayabilir en azından duruma göre yani.
Aynen.
Ersel'in sakatlıkları da, ben Ersel'in biraz kendine iyi bakmadığını da düşünüyorum, sana söyleyeyim.
Yakıyor. Bence de etkisi var.
Hani Bahattin Hoca geldikten sonra Ersel düzelir dedim belki ben.
Hı hı.
Daha yeni yeni toparlanıyor. Ersel iyi bir oyuncu. Tam hazır olduğu halinde bu ligde kaliteli futbolculardan biri.
Hı hı.
Bu ligin önemli oyuncularından biri Ersel, Aslı Yüksek.
Kesinlikle Ersel bu ligin kaliteli oyuncularından, yetenekli oyuncularından ama sakatlık problemleri onu çok geri itiyor.
İyi oyuncu Ersel. Maalesef. Ama iyi oyuncu Ersel yani.
Aynen. Bu maçla ilgili ne düşünüyorsun?
Ya ben ev sahibi olduğu için Çorum'u favori görüyorum. Bir de İnegöl'de Metincan ve Alperen'in yoklukları ciddi problem bence.
Hı hı.
Gökhan Siverek oynayacak mı mesela?
Gökhan'da ya Bekir oynadı mı çok, yani Urfa maçında gördük. Kale Allah'a emanetti yani.
Yani
Özellikle Yakup Alkan'ın bir golünü yedi. 5. gol olması lazımdı.
çok kötü bir goldü.
Üstünden çok ilginç bir gol.
Doğru. Hiç tepki veremedi.
Aynen.
Vallahi ben ev sahibi olduğu için Çorum diyorum. Hani favori bu maçta. Sen ne diyorsun?
Vallahi ben de Çorum Futbol Kulübü'nü favori görüyorum. Kazanacaklarını düşünüyorum. İddiamı yeniden yeniliyorum. Bu benim kendi görüşüm. Rakipler tepki gösterebilir. Ben Urfa şampiyon olacak desem bana Çorum tarafı tepki gösterecek. Bu futbolda hep var. Ben görüş belirtmek zorundayım eğer görüşüm varsa. Görüşüm yoksa zaten herkes biliyor ki ben haftalardır bu grupla ilgili hiç görüş belirtmedim biliyorsun. Çok zor bir grup. Sezon sonuna kadar bu yarış devam eder dedim. Bak hala devam edeceğini biliyorum.
Ama rakipler azaldığı için de ben Çorum'un şampiyon olacağını düşünüyorum. Çünkü o zaman Ahmet vardı işin içinde. Erok, Erzincan, Düzce falan gidiyordu.
Yakınlardı, çok yakınlardı puan olarak.
Hepsi takır takır gitti, patladı. İki takım kaldı bir anda.
Doğru.
Tekerlekler koptu rakiplerinin yarış devam ederken. Ben bu maçta Çorum'un kazanacağını düşünüyorum. Ayrıca ben bu karşılaşmada Çorum'da şanssızlığını kıracağını ve Hurşit Taşçı'nın gol atacağını düşünüyorum. Bakalım ne olacak.
Sinan Kurumuş da manevi anlamda önemli bir maça çıkacak. İnegöl'de biliyorsun.
Manevi değil, duygusal. Ha şey anlamda diyorsun ama İnegöl'de değil. Orada şey yapıyor.
Doğru, aynen. İkamet ediyor ama doğru.
Ailesi falan kendisi yaşadığı zaman.
Kuzeni İnegöl'de oynadı. Kendi oynamadı.
Gökhan Kurumuş. Aynen.
Sinan aynen İnegöl'de oynamadı. Bakalım ne olacak? Önemli bir maç. İkimiz de Çorum tarafındayız.
Evet.
İki takıma da başarılar dileyelim. Ama güzel bir maç olacak.
Aynen.
Çok kaliteli futbolcular var iki takımda da.
Çok güzel bir maç olacak.
İnegöl'ün buradan alacağı bir puan İnegöl adına çok iyi olur. Ekstra anlamda.
Hı hı. Kesinlikle.
Üstüne Sivas'ı da yenerse pazar günü İnegöl haftayı müthiş kapatır kendi adına.
İş biter. Kesinlikle öyle. İki takıma da başarı dileklerimizi iletelim. Hem Çorum hem İnegölspor taraftarlarından videomuza yoğun bir ilgi, beğeni ve maçla ilgili görüşlerini bekliyoruz.
Tabii ki. Rica ediyoruz, evet.
Özellikle rica ediyoruz hem Çorum Futbol Kulübü hem de İnegölspor taraftarlarından bu videomuzu bir en az 500 beğeni bekliyoruz.
Aynen.
Çorum taraftarları önceden yapmış olduğumuz özel programları iyi bilgi gösterdiler.
Sağ olsunlar.
Onlardan yoğun bilgi bu videomuza da bekliyoruz. Çünkü Çorum'un bundan sonra Erzincan maçı var. O maça da özel program yapacağız büyük ihtimalle inşallah.
Çok kritik. Tabii.
O yüzden aynen sizlerden bu videomuza da yoğun bir ilgi, bol bol da beğeni bekliyoruz.
Perşembe yaparız inşallah. Bakalım.
İki takıma da tekrardan başarı dileklerimizi iletiyoruz.
Ben de sana teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Rica ederim.
Hem Çorum'a hem İnegöl'e selamlarımızı gönderelim. İki takıma da çarşamba günü başarılar dileyelim.
Aynen öyle.
Hak eden kazansın diyelim. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Sport sona erdi.